VMG8324 B10A modeminin VoIP aramalarında modem arayüzünde arama geçmişini görüntüleyebileceğimiz ekranı göstereceğiz. Öncelikle modemin arayüzüne modemin erişim IP'si olan 192.168.1.1 yazılır. Karşımıza kullanıcı adı ve şifre soran bir ekran gelecektir. Fabrika ayarlarında modemin kullanıcı adı admin, şifresi de Türk Telekom'dur. Oturum aç butonu ile modemin ayarlarının olduğu erişim sayfasına giriş sağlanır. Bu bölümde alt sekmelerden sistem monitörü menüsüne gelinir ve buradan VoIP Status sekmesi tıklanır. Karşımıza VoIP ile ilgili bilgilerin göründüğü bir ekran gelecektir. Daha önceden VoIP aramaları yapıldı ise yapılan aramalar SIP status kısmında numaralar şeklinde gözükecektir ve hangi numara ile ne kadar konuşulduğu, ne kadar süre konuşulduğu da Call Status kısmı bölümünde görülecektir. Yapılan tüm aramaların geçmişini sistem monitörü VoIP Status bölümünde görebilirsiniz.